Gözleri Karadeniz on ikinci bölümde neler olacak? Nefes kesen on birinci bölümün ardından izleyiciler yeni bölümde neler olacak diye merak etmeye başladı. Tüm detaylar videomuzda arkadaşlar. Sizler de dizimiz hakkındaki tüm gelişmelerden herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Hazırsanız videomuz başlıyor. Son bölümde Güneş ve Azil'in evden ayrılması, Osman'ın bu süreci şaşkınlıkla izlemesi ve Azil'in geçmişinden beslenen büyük sır açığa çıkmasıyla Maçari konağında dengeler sarsıldı. Güneş'in attığı adımların geri dönüşünün olmadığını fark etmesi ve Nermin'le karşı karşıya kalacağı söz konusu oldu. Mehmet'in itirafçı olması ve güç kazanma eğilimini yeni tehlikeleri de ortaya çıkardı. on ikinci bölümde Azil lider rolünü tamamen üstlenmiş durumda. Bu süreçte hem ailesini hem de Maçari soyadını korumak için büyük bir strateji geliştirecektir. Osman'ın yokluğunda ortaya çıkan boşluğu doldururken geçmişin gölgeleriyle yeniden yüzleşecektir. Güneş için yeni hayat hazırlığı başlıyor ama bu hazırlığın önünde Nermin ve geçmişi duruyor. Güneş bir kez daha kendi haklarını kazanmak üzere harekete geçecek ama bu kez yalnız değil, Azil ile birlikte. Ancak kurduğu oyunlar beklenmedik şekilde kendisini av durumuna düşürebilir. Mehmet güç zehirlenmesinin etkisiyle adımlarını hızlandıracaktır. İtirafçı olmasının ardından gelen tekliflerle karşılaşacaktır. Belki üst mercilerden gelen bir iş teklifi Azil'i şaşırtacaktır. Bu gelişme iki cepheyi de sarsabilir. En kritik sahnelerden biri Güneş'in eline geçen mektup. Bu mektup yalnızca aşklarını test etmeyecek. Aynı zamanda tüm dengeleri alt üst edebilir. Azil ile Güneş arasındaki yakınlaşma artarken bu ilişkinin önündeki engeller de büyüyecektir. Sizler de dizimiz hakkındaki gelişmelerden herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız. Sonraki detaylı analiz videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.